Öncelikle herkese iyi akşamlar. Ee, maçın değerlendirmesini oynamadan tabii ki yapamayacağımıza göre rakiple ilgili birazcık bir şeyler konuşmam gerekiyor. Rakibi yeterince izlediğimizi, yaptığımız analizler e, sonucunda e, çok iyi bir takım olduğunu, komplike bir takım, iyi mücadele ediyorlar, e, koşan bir takım, çok e, savunmada ve hücumda organize bir oyun güçleri var. Bunları hepsini e, biz izleyerek ekiple beraber oyuncularımıza da gösterdik, anlattık. Biz de güçlü bir takımız, kaliteli oyunculara sahibiz. Biz de buraya e, bu turnuvanın başından beri söylediğim şey, gidebildiğimiz yere kadar gitmek bizim hedefimiz. E, yarınki maçta da biz de elimizden gelen en iyisini yapıp e, buradan iyi bir sonuçla İstanbul evimize dönmek istiyoruz. İkisini birden isterim. Yarınki maçla ilgili e, elimizdeki kadroya göre en iyi şekilde değerlendirip buradan e, istediğim oyunu ortaya koyabilecek oyuncularla en iyi mücadelemizi rakibe hissettirerek, göstererek istediğimiz sonucu almak için sahaya bir on bir süreceğim. Sonuçta e, dediğiniz gibi üç günde maç oynuyoruz biz. Hafta sonunda çok önemli bir maçımız var. Ama en önemli maç bizim için yarınki maçımız. Yarınki maçtan e, söylediğim gibi elimdeki oyuncularımın yarınki maçta e, en idealine yakını, en iyi sonucu alabileceğim oyuncularla yarınki maça çıkmayı hedefliyorum ve bu konuda da iyi çalıştığımızı düşünüyorum. Michy Batshuayi çok duygusal bir çocuk. Çok iyi bir oyuncu. Ee, onu ne zaman konuşacağımızı, ne zaman iletişimde ol- olduğumuz zaman hangi maçta neler vereceğini çok iyi biliyorum. Onu iyi tanıyorum, iyi tanıdım. Sonuçta bizim için lig de çok önemli, Avrupa maçları da çok önemli. Bu gece antrenmandan sonra ekip arkadaşlarımla bir toplantı yapıp yarın sabah karar vereceğim. Biz buraya elimizdeki mevcut takımla birlikte full kadro geldik. Bir iki tane sakat oyuncularımızı getiremedik. E, bu da ne demek oluyor? Biz birinci günden bugüne kadar aynı şeyi söyledim, aynı yerdeyim. Biz bu kupada, bu turnuvada gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz. Yani bu da demek oluyor ki çok fazlasıyla bu turnuvayı umursuyoruz. Bizim bu seneki Fenerbahçe'miz güçlü bir kadroya sahibiz, geniş bir kadroya sahibiz ve karakterli oyunculardan kurulu bir takıma sahibiz. Hepsiyle birlikte ben her zaman görüşüyorum, her zaman iletişim halindeyim. Futbolda her zaman her kulvarda gideceksiniz diye bir kural yok. Rakibimiz de burada elendi. Birçok takım da sürprizler yaşayarak o turnuvadan elenebiliyor. Sonuçta biz bugüne kadar, şöyle söyleyeyim size, biraz daha sizin zihninizi açayım o zaman. Bu sorunuza ben de bir soru sorayım size. Benim takımdaki oyuncular milli takıma gidenler şu an ellinci maçını oynayacaklar yarın. Tamam mı? Bu çok yüksek bir rakam. Normalde elli maç oynayan bir takımda bu kadar üç günde dört günde maç oynaması kolay değil. Bugün Liverpool takımında on üç tane sakat oyuncu var.
Onun için bütün futbol dünyası, futbol bilim insanları, futbol adamları bu çok fazla maç oynamaktan yakınıyor. Biz de bundan yakınıyoruz. Fazla maç oynadığımız için o gün takımımız yeterince konsantre edemedik. Konsantre değillerdi. Öyle bir mağlubiyetle biz o turnuvadan, kupadan elendik. Bu demek değil ki yarınki maçta kötü olacak veya eleneceğiz. Olabilir. Yarın maç iyi geçebilir, bu turu geçebiliriz, elenebiliriz. Ama bizim önümüzde şampiyonluk yarışımız devam ediyor. Biz asla oradan vazgeçmeyeceğiz. Yarınki maçtan da ve bu turnuvadan da asla vazgeçmiş gibi niyetimiz yok. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Şu an onların tedavileri devam ediyor. İstanbul'da bıraktık. Avrupa listesinde olmayan Serdar Aziz, Serdar Dursun, Mert Müldür hepsi birlikte çalışıyorlar. Ee, onun için tedavileri devam ediyor. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Se continue. Merci à vous.